Çektim, kaydım. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat on biri abimin bilgisayarında nasıl kurulur diye bakacağız. Kendisini yüzünü göstermemi istemiyor. Nedenini ben de bilmem. Herhalde utanıyor birazcık. Ee, net Reels ne kaldırıyorum. Ee, işte bunu göstereceğim. Ama şimdilik abimin bunu vermesi lazım bana. Merak etme, göstermeyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar burada Mortal Kombat on bir yazısı var. Orijinal. Orijinal. Oturuyoruz ilk başta. Yok. Sahte kolunuz varsa, çakma PlayStation kolunuz varsa bunu bilgisayara bağlayıp buraya koy takmanız lazım. Tamam. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan Mortal Kombat on bir var. Bakın şu. Buna tıklıyoruz bir kere. <coughs> Evet, açıyor. <coughs> Bak, bak. Evet, Mortal Kombat on bir açılıyor. Evet, açıl artık. Açıl artık. Scorpion Reis. Aa. Bu arada bu ne dersiniz? Ekran, ne deniyordu buna? Ekran soğutucu mu? Ne deniyordu? Ekran soğutucu. Aa, açıldı.
Bilgisayar.
Bilgisayar soğutucu. Sesi kısayım mı istersen? Kısayım. Evet, buradaki korku sesini görebiliyorsunuz. Ama biraz yükleyin, gelecek yine. Buradan Fight'a tıklıyorsunuz. Abi senin buraya gelmen lazım ama benim Fight'ta çekmen için.
Tamam, ben çekemem senin için artık.
Abi çekmen lazım ama ki bir şey yapmayacaksın.
Çekemem sana.
Şu burada bekleyeceksin ve beni kayıt alacaksın, bu kadar. Gel gel.
Şöyle bakalım.
Zar zor e elemanı ikna ettim ben çekmesi için. Ha. Doğrusun görünüyor mu?
Hı.
Tamam. Buradan böyle oynuyorsunuz işte.
Çabuk, başım dönüyor.
Buradan herhangi bir arasın. Bokor Pingler. Karşınızda Sub-Zero. Medium. Fight. Ah. Tam daha diyoruz Sub-Zero. Abi bak doğrusun görünüyor değil mi?
Hı.
Hı. Video attığında bok gibi çıkarsa sıkıntı yaşarız.
Ne sıkıntı yaşatacaksın lan sen bana?
Ne yapıyor?
Hı?
Ne yapıyor? Ha. Bu ne bu? Ha. Mikro <laughs> O tipin çok komik.
Bitir. Hadi bitir.
Ne ne bitir? Bundan sonra bir iki maç daha. Ne vuruyor?
Tamam ben çekmeyeceğim yani.
Ne çekmeyeceğim?
Ne diyorsun lan?
Ne çekmeyeceksin? Çekeceğim.
Çekmeyeceğim.
Çekeceğim, niye çekmeyeceğim?
Ne, lan, niye çekeyim yavşak, şimdi vurdurtma kafana.
Oğlum, oğlum sus ya. Beni değil. Bu Mercy yapacağım. Merhamet. Uf, karışım. Umarım artı on sekiz yemez bu video. Buradan burada fatality var. Ha? Çek çek bunu çek. Deep. Uy. Uy. Oh seven. Win. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?